İsrail savaş uçakları yine Gazze'deki bir camiyi hedef aldı. Tufa mahallesine yönelik saldırı namaz sonrası cemaat camiden çıkarken gerçekleştirildi. Saldırıda en az on beş kişi hayatını kaybetti, otuz beş kişi yaralandı. Bu arada İsrail Deniz Kuvvetleri'ne bağlı özel bir tim kuzey sahillerinden Gazze'ye sızma girişiminde bulundu. Buna karşı koyan İzzettin Kassam Tugayları ile İsrail komandoları arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Çatışmanın yaşandığı bölgede peş peşe yoğun patlama sesleri duyulurken İsrail komandolarına helikopterle de destek verildi. Çatışmalar sırasında iki yüz yirmi civarında insansız hava aracının da Gazze semalarında uçtuğu ifade edildi. Kassam Tugayları'nın basın açıklamasında Kassam Tugaylarına bağlı özel bir grup Siyonist Deniz Kuvvetleri'nin Gazze'nin kuzeyindeki Sudaniye bölgesi sahiline askeri birlik indirme girişimini fark etmiş ve onlarla çatışmaya girmiştir ifadeleri yer aldı.